Çalışmasından memnun olduğunuz ama aldığı her işi söylenerek yapan, mutlaka sorun çıkartan personeliniz var mı? Şimdi bu personelinizle yollarınızı ayırmak istemiyorsunuz. Çünkü verdiğiniz işi büyük bir başarıyla yapıyor. Beklentinizin de üstünde sonuçlar getiriyor. Ama problem şu ortada, işi alıyor personeliniz ve sürekli söyleniyor. Personelimizin yaptığı şeye fizik kanunlarıyla bakarsak aslında personelimiz bize bir sürtünme kuvveti uyguluyor. Sürtünme kuvveti cismin hareketine karşı olan dirençtir. Hareketin daha fazla enerjiyle yapılmasına neden olur sürtünme kuvveti. Peki sürtünme kuvveti ve personelimizin yaptığı eylemle bir bağ kurarsak bunu nasıl çözümleyebiliriz? Şimdi sürtünme kuvveti, burayı bir yüzey olarak düşünelim. Bunun düzgün bir şekilde gidebilmesi için, sürtünme kuvvetinin daha az olması için bu alanın pütürsüz, çıkıntısız, çukursuz, yani boşluklarının olmaması gerekiyor. O zaman biz personelimizden bir iş istediğimiz zaman, ona bir iş verdiğimiz zaman verdiğimiz işin niteliklerini tam olarak tanımlamak gerekiyor. Ne yani? Oradaki boşlukları doldurmak gerekiyor. Zamanını, ne beklediğimizi, nasıl bir sonuç istediğimizi, yani projeyle ilgili, devrettiğiniz işle ilgili bütün detayları aktarmak gerekiyor. Ne yaptık? Birinci aşamada alanın pütürsüz, yani çıkıntısız, çukursuz, boşluk bırakmayacak şekilde akmasını sağladık. İkincisi nedir fizikte? Şimdi ben bunun üstüne ne kadar çok basınç uygularsam itmek için uyguladığım kuvvet o kadar artar. Doğal olarak üstündeki kuvveti, yani üstündeki basıncı azaltmak gerekiyor. Bir dönüp personelinizle görüşebilirsiniz, işlerini kontrol edebilirsiniz. Belki o iş çok fazla geliyordur. Üstünde bir iş vardır ve ikincisini yapması gerekiyordur. Ve personeliniz doğal olarak kendini anlatmaya çalışıyordur sözleriyle. O zaman üstündeki yükün hafifletilmesi yönünde bir çalışma yapılabilir. Üçüncüsü de cilalı yüzeyler ve parlak yüzeylerde sürtünme kuvvetinin etkisi azalır. Bu da ne? Personelimizi cilalamaktaki yorumu. Açık iletişim, teşekkür, yaptığı işlerden ne kadar memnun olduğunuzu belirten konuşmalar, firmanız için ve sizin için olan değeri ne kendisine anlatıyor olmak.